Öğretmen hazırlığını yapıyor, materyalini hazırlıyor, her türlü çalışmasını yapmış, internete bağlanıyor, e, bilgisayardan dersini anlatıyor, anlatıyor, öğrenci yok. Dolayısıyla öğretmen mağdur ediliyor. Niye? Öğrenci olmadığı için ek ders verilmiyor. Halbuki bu benden kaynaklanan bir sorun değil. Düşünün, çocuğun kendi imkanları, şartları, interneti, e, tableti, bilgisayarı yok ve giremiyor ise ya da bilerek giremiyor ise öğretmenin ne suçu var? Herhangi bir suçu yok. Çünkü öğretmen her türlü hazırlığını yapıp bu işe zaten e, üzerine düşeni yapıyor. E, bu konuda öğretmen mağdur edilmiş olacak. E, kesinlikle biz bunun yanlış olduğunu, hatalı olduğunu, e, bunun düzeltilmesini istiyoruz. Çünkü bu bir mağduriyet oluşturuyor. Niye? E, siz de biliyorsunuz, uzaktan eğitim normal yüz yüze eğitimden daha zor, daha zahmetli, daha böyle bilgi, e, e, alet gereçlere bağlı olduğu için biraz daha e, zahmetli. E, bir de uzaktan eğitimde işte öğretmen mimiğidir, e, dokunmasıdır, e, sınıftaki muhabbeti bir türlü oluşmuyor. Çünkü sonuçta camdan ders yapıyorsunuz, uzaktan eğitim yapıyorsunuz. E, bu konuda e, bakanlığın e, bu yaklaşımın doğru olmadığını e, söylüyoruz. E, çünkü üniversitede de mesela bu tür uzaktan eğitim yapıldığı zaman e, öğretmen dersini anlatıyor, öğrenci olsa da olmasa da kendi ücretini alıyor. E bu niye milli eğitimde niye biz öğretmenlerde e, böyle bir e, sorun oluşturuyor? Çünkü ben üzerime düşeni yapıyorum, görevimin gereğini yerine getiriyorum. Daha önceden hazırlığımı yapmışım, gerekli çalışmalarımı yapıyorum, dersimi anlatıyorum ama öğrenci yokluktan, imkansızlıktan dolayı ya girmemiş ya da e, bilerek girmemiş ama mağduriyeti ben yaşıyor isem bu doğru bir davranış değil. E, bu konuda daha büyük sıkıntılarımız varken bu tür e, küçük e, sorunlarımızı e, bakanlığın çözmesi, mağduriyet oluşturmaması, bu hakkın mutlaka verilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Peki bu durumdan kaç tane öğretmen etkileniyor ve bu mağduriyetin giderilmesi için neler yapılabilir?
E, şimdi e, siz de bilirsiniz, e, geçen yıllarda E B A'ya e, Urfa'dan üç yüz altmış beş bin öğrenci hiç girmemiş. E, düşünün, o öğrencilere ders veren öğretmenlerin hiçbiri bu konuda demek ki ek ders almamış. E, yani sayısal bir çoğunluk veremeyiz ama büyük bir kesim etkilenmekte. Özellikle de az önce dediğim gibi uzaktan eğitim e, ekonomik yapıya bağlı. İnternetiniz olacak, bilgisayarınız olacak, tabletiniz olacak. E, düşünün, Eyyubiye'de yaklaşık yüz otuz bin öğrenci var. Hep ikimiz de bu ilde yaşıyoruz. Sizce kaç tane öğrencinin Eyyubiye'de tableti ya da imkanı vardır? En fazla yüzde on olsun. İyi niyetimle. Yani yüzde seksen doksan bu tür imkanları yok. Babasının cep telefonuyla belki bu yola başvurup girebiliyor. E, cep telefonunun gigabaytıdır, babanın evde işkar olup olmamasıdır. E, bunları da düşündüğümüz zaman gerçekten öğretmene bir mağduriyet oluşturmakta. Bunun mutlaka e, çözülmesi gerekir. Öğrenci girse de girmese de öğretmen zaten üzerine düşeni yapıyor. Her türlü hazırlığını yapmış, dersini anlatıyor. Mutlaka o ücretin verilmesi gerekir.